Şuna ulaştık. Yani bu oradaki yöre halkına, depremzedelere ve orada gönüllü çalışan arkadaşlarımıza da büyük bir moral oldu. Yani Almanya'dan gelen yardımlar, Avrupa'dan gelen Türklerin yardımları özellikle o bölgedeki arkadaşlarımıza çok büyük moral oldu. Sürekli teşekkür ettiler. Hatta biz arkadaşlarımızla, bu dört arkadaşla beraber Almanya'daki seferberliği, Avrupa'daki seferberliği, Türkler içindeki seferberliği, Çanakkale Ruhu adı koyduk biz bunu. Gerçekten öyle bir hava vardı. Halen öyle bir hava var. Ama konu açılmışken şunu da söylemeden edemeyeceğim. Bugünkü sabah başka bir programa katılmışım. Orada da vurguladım. Önemli olan, eğer kameralar o bölgeden çekilirse bizlerin, yani Avrupa'da yaşayan Türklerin özellikle gözümüzün hep o bölgede kalması. Çünkü artık yardımların uzun vadede düşünülmesi gerekiyor. Yani bunun başında tabii barınma geliyor ama şunu unutmayalım. Müthiş travmalar yaşandı o bölgede. Hem fiziki travmalar, işte amputasyonlardan söz konusu, amputasyonlar söz konusu, bir de psikolojik travmalar yaşandı. Bu insanların uzun vadede o bölgede ihtiyacı var. Bir de şu konuyu da unutmamak lazım. Yani şu an bölgeden geçici de olsa bir göç söz konusu. Yani o şehirlerin tekrardan kurulması gerekiyor. Orada çalışan bir güce ihtiyaç var. Onun için bizlerin o bölgede uzun vadeli projelere imza atmamız gerekiyor. Ama bu şanlı millet bunun başaracağından emin.